Adnan Oktar örgütüne İstanbul merkezli dört ilde operasyon yapıldı. Aralarında Oktar'ın avukatlarının da bulunduğu sekiz şüphelinin itirafçı olmak isteyen örgüt üyelerini tehdit ettikleri öğrenirken, cezaevinde örgüt dışından avukatlarla görüşen kadınların yakın markaga alındığı ortaya çıktı. Öte yandan avukatların itirafçı olacağı anlaşılan Müge Öğütçü için de Adnan Oktar'a, "Müge Sultan seni çok seviyoruz, sen bir tanemizsin" notu yazdırdığı ifade edildi. Adnan Oktar suç örgütüne dün İstanbul merkezli iki ayrı operasyon düzenlendi. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi, iki yüz on beş sanık hakkında yerel mahkemece verilen kararı bozmuş, altmış bir kişi tahliye olmuştu. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığı'nın itirazı üzerine altmış bir sanık hakkında tutuklamaya yönelik yakalama kararı çıkarılmıştı. Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda sanıklardan otuz ikisi yakalandı.